Şimdi Bitcoin'de bizim genel takip ettiğimiz yapı günlükteki trend görüntüsü BTC, USDT, Perp, Bitget grafiği üzerinde hazırlanmış trend görüntüsü. Şimdi bu görüntü güzel bir görüntü. Trendin halen altındayız ama haftalık kapanışlara odaklanmamız lazım. Haftalık yapıya baktığım zaman ilk önce nasıl bakacağız? Mum olarak bakacağız. Mum yapısında önceki haftanın daha üstünde kapanış yapan, her ne kadar kırmızı mum atsa da, her ne kadar yukarıya yeşil mumlar atıp iğneler bırakmış olsa da önceki haftalara nazaran şuradaki mevcut işte geriye dönük 5-6 haftalık hatta 7-8 haftalık harekete nazaran daha yüksek bir fiyat kapanışı göreceğiz. Bu genel itibariyle bir olumlu mudur? Olumluluk mudur? Evet, bu bir olumluluktur. Fakat iğneler yukarıda gerçekten kritik bir alandan dönüyor. 72.000 dolar. 72.000 dolar civarından önemli satış baskısı yiyoruz. Bu piyasada önemli bir algı oluşturacaktır. Bu bir. İkincisi, günlük yapıya geldik. Trendin henüz altındayız. Fiyat dönüş olarak yukarıya doğru hareket etmek istiyor gibi görüntüler sergileyebilir. Fakat önümüzdeki haftanın haber başlıklarını beraber birazdan zaten okuyacağız ama şimdi burada atlanmaması gereken kritik bir durum var. Şu yeşil bölge 70.200, 70.500 civarındaki bölge aşılmak durumunda günlükte. En azından kısa vadede ve günlükte, yani şimdi hemen yakın zamanda günlükte üstünde kapanılacak. Kısa vadede değil mi? Günlük kapanış olması lazım yine de. Yanlış anlaşılmasın. Üstünde kapanışı görmemiz lazım. Ardından trend teması görmemiz lazım ki 71.100'lere, sonrasında neler olacak yeniden izleyeceğiz. Benim genel itibariyle beklentim nedir? Beklentimi birazdan açıklayacağım ama genel itibariyle beklentim, ben piyasanın pek de olumlu olmasını beklemiyorum açıkçası. Geldim 4 saatlik teknik yapıya. 4 saatlik genel görüntüye baktığım zaman trendin halen altında olduğumuzu, genel yapıda bu alan içerisinde yatay bir hareket sergiledikten sonra bugün yukarı doğru yaklaşık olarak 69.900 civarlarına kadar bir fiyat hareketi gösterdiğimizi, bu fiyat hareketinin de yeterli bir yükseliş olmadığı kanısındayım. Tabii bu aynı zamanda bakalım tatmin edici bir yükseliş olmuş mu en azından göstergeler tarafında. Onu da bir saatlik grafikte şöyle RSI ile incelediğimiz zaman anlarım. Açıkçası tatmin edici bir yükseliş olmuş. Yani bu da demek oluyor ki Bitcoin buradan yukarıda 70.100, 70.400 civarlarına gitse fiyat buradan çok fazla düşüş göstermeden, örnek veriyorum mesela 69.400'e kadar gerileme yaptı. 69.400'e kadar yaptığı geri çekilmede RSI 50 civarlarını gördü ve sonra tekrar atağa kalktı. Sonra yaptığı tekrar atakta büyük ihtimal yukarıda 70.500'leri görse biz RSI'de hiçbir şey görmesek. Bak hiçbir şey görmesek 75 görürüz. Bu da saatlik olarak fiyatın gerçekten şişebileceği anlamına geliyor. Çünkü bir saatlikte RSI'nin 75'e gelmesi çok kritik. Peki buraya kadar tamamız. RSI 75'e gelirse saatlikte bizim için olumlu değil dedik. Olur da yükselişler devam ederse herkes tarafından tekrar teyit edilmesi için yeniden günlük grafiği açıp bir kez daha belirtiyorum. Ne olursa olsun ilk etapta bizim için teyit trend üzerinde, bakın şu gördüğünüz siyah kalın çizgi üzerinde günlük bir mum kapanışı yapılması. Bu bizim için teyit olacak. Bakın bu alan üzerinde kapanış görürsek O zaman fiyat yukarı doğru hareket edecektir. Ne olur? Burada işte yine hedefleri 73.000 dolar civarlarını falan filan veririz ama ilk etapta bunu görmemiz lazım. Hocam 70.500 dolar oldu. Hocam 71.000 dolar oldu Bitcoin, yükseliş devam eder mi? Hocam Bitcoin 71.200 dolar oldu, yükseliş devam eder mi? Günlük kapanış gelmemiş. Hocam Bitcoin 71.800 oldu, yükseliş devam eder mi? Arkadaşlar bakın şimdiden söylüyorum. Aklınıza geldiği zaman böyle Bitcoin yükselişi izlerseniz hafta içi olur da hani bir farklılık olur. Olur ya, yürür yukarı doğru gider. Hemen panikle böyle bir şeyler arayıp sağdan soldan bilgi araştırması yapmanıza gerek yok. Direkt şuna bakın. Günlük grafikte trend üstünde kapanış olmuş mu, olmamış mı? Buna bakın. Ben bununla ilgili zaten sürekli olarak Telegram'da paylaşım yapıyor olacağım. Telegram kanalımız yukarıda biliyorsunuz yorumlarda sabitlenmiş durumda. Oradan bakabilirsiniz. Lütfen bu noktada paniğe mahal vermeyelim. Trendin üstüne kapanışı bekleyelim. Hocam Telegram oyunlarına yorumunuz nedir merak ediyorum. İlk başta Notcoin, ardından Yescoin. Bunlar bitmiyor abi. Ben de biraz tıkladım. Tıkladım. Ama yoruluyorum ben. Çok da tıklayasım gelmiyor. Hatta onunla ilgili ben bilmeyenler varsa Twitter'da bir paylaşım yapmıştım. Belki kaçıranlar olmuştur. Apple'da bunun bir şeyi var, ayarı var, bir şeyi var. Girip yapıyorsunuz işte. Ben de onu bir tane Rus kanaldan gördüm Instagram'da. Bak bu tweet. Bu arada bu tweet efsane tuttu. Burada bir şey yapıyorsunuz, ayar yapıyorsunuz. Sonra giriyorsunuz tıklamaya. O tıklamalara girdikten sonra o tak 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 hepsinden seçiyor. Harika bir şey bu. Ben buna tıkladım, bayağı kastım. Sonra da daha elimi sürmedim. Şu anda da girip bakmıyorum vallahi. Hiç elim değmiyor. Yoksa şey yaparım da tıklayamıyorum. Bir şey bekliyor musun dersen de bir şey beklemiyorum. Çünkü ben şunu kontrol ettim. Mesela buradaki kanallar, özellikle bu oyunlar artık şuna dönmüş. Yok işte bizim YouTube kanalımıza abone ol. Yok Twitter hesabımızı takip et. Yok Telegram kanalımıza katıl. Kendilerine kitle oluşturuyorlar. Şimdi yarın bir gün bu oluşturulan kitleler Telegram kanallarında pump coinleri paylaşılacak boğa döneminde. Mesela 2 milyon kişi var kanalda. Diyecekler ki saat akşam 6'da işte bir hafta sonra saat akşam 8'de bir tane altcoin pumplayacağız diye mesaj yazacaklar o kanalda. 2 milyon adam var içeride. 2 milyon az da değil. Sonra saat işte 8 gelecek. O işte sayacaklar 10, 9, 8 hop şu coin'i pumplıyoruz. Yazacaklar coin'in adını. Millet onlar zaten almış. 2 milyon adam. Bunların ya %10'u girse 200 bini alacak, yukarı götürecekler coin'i. Milletin tepesinde mal boşaltacaklar. Yarın boğada bunun için kullanılacak. Çoğu böyle oluşturulan Telegram kanalı. Bunu da görürsünüz ileride. Şu an çoğu böyle kitle oluşturmaya çalışıyor bu tarz şeylerden. Biz de yapsak tıklamalı desek ki para gelecek. Tıklarlar. Hiç sorgulamaz kimse yani. Adam diyor ki kardeşim umut garibanın <laughs> fakirin ekmeğidir diyor. Tıklıyor yani, yapacak bir şey yok.